Ha gel çay içelim. Evet arkadaşlar, sınavlarımız devam ediyor. Enes Hoca da araba getirmiş. Evet, adayımız hazırlanıyor şu an. Özel Samsun sürücü kursu. Heyecan var mı dostum?
Hocam da.
Eren Bey. Evet, dikkat edin, güzergahta aynı çalıştığımız gibi parkurda da aynı kurallar belli. Ters kaskımız nerede? Kaskımızı bulalım.
Kendi kaskımı kullanayım.
Tamam, kendi kaskını kullanabilirsin. Bu senin mi? Evet arkadaşlar, cross motor denemesi. <laughs> Mondial. Fıtı fıtı Mondial. Evet arkadaşlar, bir motor daha kaptık. Mondial'in cross'u. Şimdi bir tarla marla bulmam lazım. Bir tarla performans. Ya vallahi Afrika Twin'den sonra ya hiç motor sürülecek gibi değil ya. Abi şuraya çıkmam lazım. Nereden çıkacağım oraya şimdi? <laughs> Şuraya çıkmam lazım. Şuradan çıkarız herhalde. Çıkamadım ya. Allah Allah. Çıksan oğlum. La düşer miyiz ya? Düşmesek bari. <laughs> Allah. Cross mod. <laughs> Adamın tarlasına girdik ama. Evet, evet. Allah Allah, bu ne? Evet, iniyoruz arkadaşlar. Hoppa. <laughs> Oo, güzeldi. Cross yapmadık demeyelim. Bunlara çıkalım bari. Baba tarla arıyorum. Bir 8 çizelim bari. Koyamadım, bir daha gidiyoruz.
Allah! Oy! Appa! Ah! Evet, Mondial. Bayağı eğlenceli bir motor ya. Birkaç tarlada marlada gezdim hocam. Gayet performansı iyi. Lastiklere baksana. Evet, sınava devam.